Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda size özellikle sosyal medya üzerinden sürekli pompalanan Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili yapılan yayınlardan, bunun yanı sıra yurt dışında yaşamayla ilgili bazı görüşlerimi izninizle sizlerle paylaşacağım. Bunun yanı sıra yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımıza güzel de bir haber vereceğim. Eğer Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız, benim de bir emekli maaşım olsun diyorsanız bu yayınımızı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, öncelikle sosyal medya üzerinde daha 8-10 yaşında olan Türkiye'de yaşayan bir çocuğun sosyal medyada dolaşan videosunu ekranlarınıza getirmek istiyorum.
Yemin ederim ben günde 3 saat TikTok izliyorum. Bir tane adam var. Her zaman görüyorum. Adam böyle yapıyor. Çıkın çıkın Amerika'ya gelin. Bir ayda BMW aldım. Bir ayda Mercedes aldım. Bana ne kodumun aldı? Bana mı aldın? Kendini aldın. Allah daha çok versin. Ne yapalım?
Evet, izlediniz. İsyan ediyor. Ne diyor? Diyor ki her sosyal medyaya girdiğimde Amerika'ya gelin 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 diyen, bir ayda BMW aldım, Mercedes aldım diyen hokkabazlar var diyor. Bana göre bu çocuk yerden göğe kadar haklı kardeşim. Şimdi YouTube'da özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili video ya da yorum yapan birkaç kişi haricinde hemen hemen hepsi aynı modda. Şu arabayı aldım, şunu yaptım, şu kadar para kazanıyorum, markette şu var, bu var, siz bunu Türkiye'de alamazsınız, siz buna ömür boyu çalışarak sahip olabilirsiniz diye Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımızı adeta yerin dibine sokuyorlar. Ve bunu yapanların çok büyük bir kısmı, hepsi için söylemiyorum ama büyük bir kısmı Türkiye'de gerçekten bir baltaya sap olamamışlar. Bizim Türkçe'de güzel bir söz var. Yani atalarımız o kadar çok söz söylemiş ki bize söyleyecek söz bırakmamışlar. Nedir bu söz? Sonradan görme. Bak, sonradan görme en tehlikelisidir.
Gencecik kardeşlerimiz bizleri izliyorlar. 15, 16, 17, 20'li yaşlar, üniversitede okuyanlar, lisede okuyanlar, aklınıza kim gelirse gelsin dünyanın her noktasından. Bu YouTube'da özellikle içerik yapanların büyük bir kısmı arabayı şöyle aldım, bak şu kadar para verdim, bak şu kadar kazandım, şu kadar zamanda bilmem neyim oldu, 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 oldu. Kardeşim bu kadar insanları malla, mülkle gözünü boyayıp Amerika'yı ambalajlamanın hiçbir anlamı yok kardeşim. Evet, ekonomik olarak Türkiye'den ileride mi? Kat be kat, kıyas bile yapılmaz. Zaten siz kalkıp Türkiye'deki yaşamla Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yaşamı eğer kıyaslıyorsanız zaten saçma bir durum var. Dünyanın en büyük ekonomik süper gücü. Her anlamda süper güç. Şimdi kalkıyorsun Türkiye'nin ekonomisiyle kıyaslıyorsun. Ve maalesef Türkiye'de de artan işsizlik, ekonomik sıkıntılar ve bunun yanı sıra maalesef sosyal medyanın da getirmiş olduğu yurt dışına çıkalım, çıkalım, çıkalım gazıyla gençlerimiz maalesef Amerika hayallerini, yurt dışına çıkabilme hayallerini bu videolar sayesinde adeta körüklüyorlar. Arkadaşlar, ekonomik olarak evet Amerika iyi mi? Evet, ekonomik olarak tabii ki iyi. Ama şunu unutmayın arkadaşlar, bakın. Hiç kimse sizi bu ülkede kırmızı halı serip beklemiyor. Şu anda ben de Amerika'dayım. Güney Amerika'dayız. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletindeyim şu anda ben de. Şimdi burada ya da Amerika'nın diğer bölgelerinde ve benden daha iyi Amerika'yı bilen pek çok arkadaşımız var, izleyicimiz var. Eksik bir şeyim varsa lütfen siz tamamlayın. Yanlışım varsa da lütfen yorumlara yazın. Memnun olurum. Şimdi bu ülkede sistem çok güçlü. Yani sistem ülkesi. Sistem sizi araba sahibi yapıyor. Sistem sizi ev sahibi de yapıyor. Sistem belki Türkiye'de hiç ulaşamayacağımız markalar, elbiseler, ayakkabılar, ne bileyim aklınıza ne gelirse işte. Hepsine ulaştırıyor mu? Evet, ulaştırıyor. Ancak şunu unutmamamız gerekiyor. Öyle davulun sesi uzaktan göründüğü gibi değil. Öyle hayat hikayeleri var ki burada. Herkesin bir hikayesi var. Gerçi bu Amerika Birleşik Devletleri'nde herkesin buraya bir geliş hikayesi var. Ama inanın bana hiçbir şey öyle göründüğü gibi falan kolay değil. Şimdi YouTube'da görüyorum. Diyor ki ben 7500 euroya, dolara özür dilerim, 7500 dolara Porsche Cayenne Jeep aldım diyor. Böyle bir başlık atmış. Bu da Türkiye'de bu arkadaş da daha önce tiyatro falan bir şeyler yapan bir kardeşimiz.
Amerika Birleşik Devletleri'ne de Green Card çıkarak gelmiş. Şimdi videoyu izliyorsun, aslında bir arabanın fiyatının 7500 dolar olmadığını, sadece peşinatının o kadar olduğunu falan anlıyorsun. Şimdi arkadaşlar, araba ve ev konusu. Bakın. Evet, cebinize 10.000 dolar koyduğunuzda ayağınızı yerden kesecek bir araba alıyorsunuz. Doğru. Ev konusuna gelince de Amerika çok büyük bir coğrafya. Örneğin Florida'da bir apartman dairesi 350 bin dolarken siz Teksas'ta 350 bin dolara bir malikane alabilirsiniz. Evet, böyle farklılıklar var. Ama bu sistem vatandaşı borçlandırma üzerine kurulu bir sistem. Bakın YouTube'da falan görüyorum. Şimdi diyorlar ki bizim kredi puanımız işte şu kadar oldu. Kredi puanımız bu kadar oldu diye yayınlar yapıyorlar. Bu ne demek biliyor musun? Artık sen borçlanmaya aday birisin demektir. Hazır bu arada çok güzel bir yer gördüm arkadaşlar. Biraz oturup dinlenelim. Size de göstermeye çalışayım burayı. Burada sohbetimize devam edelim. Şöyle yere oturalım. Biraz ıslak ama yağmur yağdı çünkü, sorun değil. Şimdi arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri'nde böyle bir insanların, pek çok insanın dünyada ulaşmak isteyeceği, elde edemeyeceği bir ortam var mı? Var. Ama kıymetli izleyicilerimiz, bu ülkeye gelmek işleri çözmüyor. Ya da az önce ifade ettiğim gibi kapıda hiç kimse sizi kırmızı halıyla beklemiyor. Evet, bu ülkede çalışmak istersen iş var mı? Var kardeşim. Evet, bu ülkedeki ekonomik şartlar Türkiye'den iyi mi? İyi kardeşim. Ama Türkiye'den izlenmek adına kıymetli izleyicilerimiz öyle videolar, öyle şeyler yapılıyor ki anlamak mümkün değil. Görüyorum yine işte şu arabayı aldım, bu arabayı aldım, şu kadara bu arabayı yıkatıyorum falan. Öyle bir noktaya geldi ki arkadaşlar artık gerçekten rahatsız eden bir durum. Ya düşünebiliyor musunuz ya, Türkiye'de arabaya ulaşmak evet çok çok zor bir durum. Hele hele şu andaki araba fiyatları çıldırmış vaziyette, ev fiyatları çıldırmış vaziyette falan anlıyorum ama bu kadar da sonradan görme, bir arabaya sahip olduktan sonra ya işte benim şu arabam var, bu arabam var. Ya bir tane hokkabaz var. Adını vermeyeceğim ama siz de görüyorsunuzdur.
Tam bir hokkabaz. Amerika'da yaşıyor. Şöyle videolar yapıyor. Diyor ki Türkiye'de işte bu arabayı almak için 100 yıl çalışman lazım. Ben bu arabayı 3 ayda aldım, 5 ayda aldım diye bir hokkabaz var. Ve bu hokkabaz dil okulları işte adı altında ya da dil eğitimi almak için Türkiye'deki gençleri bu videolarla zehirleyip müşteri kazanan bir hokkabaz. Şimdi arkadaşlar bakın, şunu net olarak bütün genç kardeşlerimin özellikle bilmesinde fayda var. Arkadaşlar öncelikle kendinizi donatacaksınız. Çok iyi bir eğitim alacaksınız ve mutlaka İngilizce bileceksiniz. Size çok samimi ve içten gönülden söylüyorum genç kardeşlerim. Eğer bunları yaparsanız Amerika hayal değil, Amerika zaten sizin önünüzde. Hiç şey yapmayın. Yani şimdi görüyorum vize şöyle alınır, böyle alınır bilmem ne. Konsolosluklarda falan çalışan konsoloslar, bu vizeyi veren kişiler zaten arkadaşlar. Yani o kadar insan konusunda deneyimli ki. Yani sizin bu ülkeye gelip geldiğinizde kalacağınızı, kaçacağınızı, göçeceğinizi anlıyorlar zaten. Yani öyle üzücü olaylar var ki, öyle hayal kırıklıkları var ki Amerikan konsolosluğuna gittiğin zaman o vize görüşmesine gelen özellikle genç kardeşlerimin bir anda bütün hayallerinin yıkıldığını, adeta dünyanın sonuna geldiklerini ben gözlerimle gördüm. Ama öyle bir şey yok. Sakın ola ki YouTube'da büyük bir hayal kurarak, yani o videoları görerek benim de evim olsun, arabam olsun, tabii ki olsun, bu gayet insani ihtiyaçlar. Her nefis tabii ki kendisi de ister. Ama şunu unutmayın, sizden ricam şu, öyle videolarda falan anlatıldığı gibi bir hayat yok. Kardeşim bak, burada cebinde para olmasın. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Dönüp hiç kimse senin suratına bakmaz. Suratına bakmaz. Ölürsün sokakta, yere düşersin. Kimse elini uzatıp bakmaz, el uzatmaz sana. Amerika sosyal bir devlet mi? Hayır değil. Avrupa'ya göre kıyaslarsak arkadaşlar, Avrupa daha sosyal bir devlet. Evet, Avrupa'da 2000 euro maaş alan bir kişi geçinebiliyor. 2000 euro maaş olan bir kişi öyle ya da böyle ay sonunu getirebiliyor. Burada 2000 dolara geçinme şansın yok. Sıfır. Gençlere şunu aşılıyorlar arkadaşlar. Gelin Uber yapın, Uber yapın, Uber yapın, Uber yapın. Uber nedir bilmeyenler için? Bir program, cep telefonunuza yüklüyorsunuz. Aracınız varsa taksicilik yapıyorsunuz. Basitçe anlattım şimdi size. Şimdi baktığımız zaman kardeşim tamam, gelsin gençler. Bu işleri de yapacaklar tabii ki. Para kazansınlar. Bunda bir problem yok. Ama bu insanların hedefi Uber yapmak değil. Gencecik insanlar önce üniversiteleri bitirecekler. İngilizceyi öğrenecekler. Ondan sonra da kıymetli izleyicilerimiz bu ülkede tutunacaklar.
Bu kadar basit. Yani sözün özü şu arkadaşlar, lafı fazla uzatmayalım. YouTube'da falan gördüğünüz o videoların çoğu palavradan ibaret. Yani şu arabayı aldım. Tamam kardeşim, arabayı aldın da o arabanın sigortasını söyle bakayım kaç para? Hadi söyle. En düşük arkadaşlar, bakın size söyleyeyim. Arabanın 6 aylık sigorta yapıyorlar burada. 6 aylık sigortası 1200-1300 dolar civarında. 6 aylık. Yani aylık ortalama 200 dolar sadece sigortasına veriyorsun. Arabayı taksitle alıyorlar arkadaşlar. Aylık 1000 dolar diyelim taksit ödüyor. Ne oldu? Kirada oturuyorsan en düşük Amerika'da. Pek çok yerde tabii ev kiraları, oda kiraları değişiyor ama ortalama 1500 dolar. Yani siz 1500 dolar verirseniz barınacak yeriniz oluyor. Arabanızın taksidi, sigortası, yedin içtin. Diyorlar ki 4-5 bin dolar para kazanıyorsun. Kazanıyorsun da cebine kaç para kalıyor? Kaç para kalıyor? Bu ülkede geçtiğimiz günlerde market fiyatlarını gösterdim. Aldi'deki. Ya bir tane ekmek 2,5 dolar. Bir ekmek. Bak bir ekmek 2,5 dolar. Şu an İstanbul'da 5 lira. Yani öyle davulun sesi uzaktan duyulduğu gibi falan değil. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, çok çok önemli bir konuya geldik. Bu konuyu sizinle paylaşacağım. Yürümeye devam edelim. Kıymetli izleyicilerimiz, eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve beni yurt dışından izliyorsanız, Türkiye'de de ben emekli olmak istiyorum diye diyorsanız, şimdi anlatacaklarım çok çok önemli. Bildiğiniz üzere 2019'da Türkiye'de yurt dışı emekliliğiyle ilgili bir yasa çıktı. Çıkan bu yasadan sonra yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın pek çoğu artık ben Türkiye'de emekli maaşı alamam dediler. Oysa ki bu konu çok özel bir konu. Emeklilik insanın hayatında bir sefer olan ve ölene kadar maaş alacağın, öldükten sonra da çoluk çocuğuna, eşine kalan bir para, az ya da çok. Hani bazıları şunu söylüyor, ya emeklilik işte çok az para veriyor falan, gerek yok falan. Arkadaş, hangi ülkede emekliye çok para veriyorlar ki? Allah aşkına bir kişi söylesin bana. Hangi ülkede? Yok böyle bir şey. Ama garanti bir para. Ben de geçtiğimiz günlerde sosyal güvenlik uzmanı olan Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. İstanbul'da. Özgür Bey'e şunu sordum. Özgür Bey, yurt dışında yaşayan ev hanımları, mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar nasıl emekli olabilir? Özgür Bey de şunu söyledi. 2019 yılında evet yasa çıktı. Pek çok vatandaş devlete yüksek miktarda para ödeyeceğini düşünerek emeklilik defterini kapattı. Oysa ki 3000 euro vererek emekli olan da var. 5000 euro vererek emekli olan da var. 6 da var, 10 da var, 20 de var, 30 da var. Ama vatandaş kendi durumunu bilmiyor. Devlete kaç para ödeyerek emekli olacağını bilmeden Ali'den, Veli'den, ondan bundan duyduklarıyla değerli izleyicilerimiz ne yapıyor? Emeklilik defterini kapatıyor. Şimdi Özgür Bey devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızın formülünü veriyor. Yani devlete az para öde, yüksek emekli maaşı al. Peki ne yapacaksınız? Ev hanımları yaşadığınız ülkede hiç çalışmamış olun ya da çalışmış olun. Özellikle annelere sesleniyorum. Doğum yapan hanımlar, bu sizin için çok çok önemli. Çünkü sizin Türkiye'de emekli olma şansınız daha yüksek ve Türkiye'de siz daha az para vererek emekli olursunuz. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, Özgür Bey özellikle sosyal medyada dolaşan bu yanlış bilgiler nedeniyle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın maalesef bu emeklilik defterini kapattığından bahsedince o zaman biz yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de çok kolay emekli olması için ne yapabiliriz dedi. Biz dedi bu vatandaşlarımızın hem önce bütün durumunu inceleyeceğiz. Nasıl en kolay, en ucuza emekli olur bunu çıkartacağız. Daha sonra da bu vatandaşlarımızın tüm işlemlerini dünyanın neresinde olursa olsunlar Türkiye'ye gelmeden biz halledeceğiz dedi. Güzel. Yani siz dünyanın neresinde olursanız olun. Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, İngiltere, Kanada. Aklınıza neresi gelirse hangi ülkede olduğunuzun bir önemi yok. Siz Türkiye'de önce emekliliğe ilk adımı atacaksınız. Durumunuz incelenecek ve tüm başvurularınız SGK'ya dilekçeleriniz verilecek, formlarınız doldurulacak. Hepsi değerli izleyicilerimiz sadece 120 euroya. Evet, bizim kanalımızın izleyicilerine özel bir fırsat. Şimdi özellikle hanımların ben bundan yararlanmasını istedim ve Özgür Bey'e şunu söyledim. Dedim ki ben bu büyük fırsattan özellikle yurt dışında yaşayan hanımların, kadınların yararlanmasını istiyorum. Onlara ayrıca özel bir indirim daha yap dedim. Çünkü 120 euroya nereye giderseniz gidin danışmanlık yok. Ben biliyorum, bizim kanalımıza özel bir durum.
3-4 bin euro danışmanlık adı altında insanlardan danışmanlık parası alıyorlar. Bunların da kim olduğunu ben çok iyi biliyorum. Artık kapı kapı gezmek yok. 3-4 bin euro danışmanlık ücreti ödemek yok. Sadece 120 euroya. Kadınlara geliyoruz. Kadınlar da eğer eşleriyle beraber danışmanlık alırsa onlara %50 indirim var. Evet, %50 indirim var kadınlara. Kadınlar eşiyle beraber, yani kocasıyla beraber aldığında toplamda 240 euro ödemiyor. Sadece 180 euro ödeyecek. Yani kadınlar eşiyle beraber alırsa 60 euro ödemiş olacak. Ha, tek başına alırsa 120 ödeyecek. Erkekler de tek başına alırsa 120 ödeyecek. Ama karı koca alırsa aile indiriminden yararlanacak, 180 euro ödeyecek. Bakın, kendi geleceğinizle ilgili, eşinizin geleceğiyle ilgili, çoluk çocuğunuzun geleceğiyle ilgili bir adım atacaksanız artık düşünme zamanı değil. Gelecekte bir gün geleceği için ve bu emeklilik bize her zaman lazım olacağı için artık düşünme vakti değil. Sadece 180 euroya. Kaç yaşında olursanız olun, 30, 40, 50, 60 hiç fark etmez. Siz geleceğe dair bir şey yapmak istiyorsanız şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz +90 546 102 41 42 numaralı WhatsApp hattına şu anda şunu yazıyorsunuz. Emeklilik danışmanlığı almak istiyorum. Eğer eşinizle beraber danışmanlık almak istiyorsanız eşimle birlikte emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Şu an ekranın altındaki bu telefon numarasına. WhatsApp'tır bunu arkadaşlar, lütfen unutmayın. Ve şu anda bu WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen sizinle iletişime geçiyor. Tüm bilgileri size veriyorlar ve siz hemen geleceğe ilk adım atmış oluyorsunuz. Ödemenizi, yani 120 euro yaptıktan sonra size randevu veriliyor. Bu randevuda dünyanın neresinde olursanız olun Özgür Bey'le WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde konuşuyorsunuz. Özgür Bey sizinle ilgili tüm detayları alıyor ve sizinle ilgili bir çalışma yapıyor. Bunun ardından sizin tüm işlemlerinizi, yani SGK işlemlerinizi, başvurularınızı, formlarınızı hepsini Özgür Bey ek hiçbir ücret olmadan, hepsi 120 euro arkadaşlar, müracaatı yapıyor ve size emekli maaşını bağlatıyor. Sözün özü şu arkadaşlar, bu fırsat bir daha gelmeyecek. Sadece 120 euroya nereye giderseniz gidin böyle bir danışmanlık olmadığını sizler de biliyorsunuz. Özellikle Avrupa'ya yayın yapan bazı televizyon kanallarında falan görüyorum. Bazı sosyal güvenlik uzmanları şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye vatandaştan 3-4 bin euro emeklilik danışmanlığı adı altında paralar alıyorlar. Sakın ola ki paranızı falan kaptırmayın. Yurt dışında yaşıyorsanız, ister geçmişte Türkiye'de sigortanız olsun, ister olmasın. Siz yurt dışında eğer ikamet ediyorsanız bu hak sizin için de geçerli. Siz de mutlaka bu haktan istifade edin. Kısa bir süre sonra bitecek olan bu büyük fırsat sonrasında bana sakın şunu söylemeyin. Ya Fatih Bey biz geç kaldık, fiyatlar artmış, şu olmuş bu olmuş demeyin. Çünkü kısa bir süre sonra bu büyük fırsat bitecek. Mutlak surette siz de bu fırsattan yararlanın. Pek çok vatandaşımız emekli oldu, emekli maaşları bağlananlar var, işlemleri devam edenler var. Hal böyle olunca mutlaka benim kanalımın izleyicilerinin de ben bu fırsattan yararlanmasını istiyorum. Şimdi düşünme zamanı değil. 120 euro nereye harcamıyoruz? Allah aşkına bir söyleyin ya. Nereye harcamıyoruz? Hemen şimdi ekranın altındaki bu telefon numarasını telefonunuza kaydediyorsunuz ve WhatsApp'tan şu anda hemen mesaj atıyorsunuz. Emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diyorsunuz. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Güle güle harcayın emekli maaşınızı. Sevdiklerinizle güzel, sağlıklı bir ömrünüz olsun. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.